Ben diyorum ki kimse bilmesin.
Nasıl, ırmak bile mi?
Evet, o bile. Kimse.
Yok. Sertmiş.
Ya Irmak'a söylemek tabii ki çok isterim. Sonuçta bu benim şu anki en büyük mutluluğum. Onunla paylaşmak isterim ama o zor bir dönemden geçiyor ve ona nispet yapar gibi bunu böyle ben evlendim demek istemiyorum. Yani bu ara çok üzgün. O yüzden...
Hamilelik meselesi.
Sen nereden biliyorsun?
Deniz söyledi ama ne olur, ne olur ona bir şey söyleme.
Nasıl?
Sizi Irmak'la konuşurken duymuş.
Duymuş ve gelip sana mı yumurtladı?
Hayır ya, ağzından kaçırdı çocuk. Ama ne olur bak lütfen.
Tamam, Deniz'e bir şey yapmayacağım, söylemeyeceğim ama... Yani uf, hiç iyi olmadı bu ya.
Tamam, tamam hadi biz kendi meselemize dönelim.
Tamam, dönelim. Çocuklar seni çok seviyor. Ama Bora abileri olarak görüyorlar. Ve şimdi bizim evlendiğimizi öğrendiklerinde başta muhtemelen korkacaklar. Çünkü annelerini paylaşacaklarını zannedecekler. <laughs> Ben her şeyin en güzeli, en iyisi olsun istiyorum hepimiz için.
Ben okeyim.
Ben bir yolunu bulacağım, merak etme.
Ona eminim zaten. Da biraz acele et.
Elimden geleni yapacağım, söz veriyorum. Birazcık zaman sadece. O yüzden bir süre daha eskisi gibi devam.
Nasıl eskisi gibi herkes kendi evinde mi?
Evet, bir süre daha. Lütfen. Hatta bu gece de eve dönmem gerekiyor.
Tamam. Sen ne dersen o. Ama biraz daha kal.
Tamam, biraz daha kalacağım.
yirmi saat falan.